Ben iskeleyi sökeceğiz diye talimat verdim. Bir hafta geçmedi. Amerika'dan üç kişilik bir heyet geldi. Ayasofya'nın kubbesindeki paratonörü değiştirelim. Yıldırımlı. 500 bin dolar ayırıyoruz. Bizim o kadar paramız var. Biz onu değiştiririz. İstanbul surlarının onu verin. Geldi bir hafta sonra ya da 15 gün sonra bir heyet daha geldi. Ayasofya'nın kubbesindeki bakırları değiştirelim. 5 milyon dolar size verelim bu işe ayrı kubbeyi yenileyecekler. Bizim o paramız var, bütçemiz müsait. Siz onu İstanbul verin. O da tarihi eserdir. Üçüncü bir heyet geldi. Ve o heyetteki bir kız, bu camianın çok büyük saygı duyduğu bir milliyet bir adamın kızı şaşırdım. Onlarla beraber geldi. Bütün tamiratları yapmak üzere 5 milyondan daha yukarı elimize geleni yapalım sırf iskele sökülmesin. 1935'te kurulmuş iskeleyi söktürmüyorlar. Tayyip Erdoğan olmasaydı açılamazdı. Açamazlardı. Hatta açmazlardı.